Merhaba arkadaşlar, ben Enes. Size bugün VMware üzerinden Ubuntu'nun kurulumunu göstereceğim. VMware'i açtıktan sonra Create New, New'e tıklıyoruz. Buradan Type seçiyoruz. Next diyoruz. Yüklediğimiz Ubuntu'nun I S O dosyasını seçip aç diyoruz. Seçtikten sonra Next. Buradan isim ve şifreye giriyoruz. İsim ve şifreye girdikten sonra Next diyoruz. Buradan altmış dört bit seçip Next diyoruz. Burada ise ne kadar alan ayrılmasını gösteriyor hard disk içerisinden. Bu biz yirmi gigabayt tercih ediyoruz. Next, Finish. Ok diyoruz. Burada yüklenmesi lazım. Yükledikten sonra direkt ok diyoruz. Biraz bekledikten sonra Ubuntu'da karşımıza böyle bir sayfa çıkıyor. Buradan Türkçeyi seçmemiz lazım. Aşağılarda oluyor genelde. Şuradan, buradan sonraki diyoruz. Bunları geçiyoruz arkadaşlar. Şu anda internet olmadığı için şu anda internete bağlamak istemiyorum diyoruz. Ubuntu kur diyoruz. Buradan en üsttekini seçiyoruz. Buradan gene en üsttekini seçiyoruz. Burada bu adamı geçiyoruz arkadaşlar. Geçemiyormuşuz maalesef. Bakalım buradan hangisini kurmamız lazım. Geri diyelim. Şunu seçelim. Sonraki diyelim. Buradan hesap oluşturmamız lazım. Burayı ben geçeceğim tabi arkadaşlar. Burada hesap oluşturduktan sonra sonraki diyoruz. Devam ediyoruz. Buradan ülkeyi seçiyoruz. Burayı seçsek yeterli. Sonraki kur. Burada kurulumu için birkaç süre geçmesi lazım. Burada tabi ben videoyu ge-, geçeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an kurulum tamamlandı. Kurulum tamamlandıktan sonra şimdi yeniden başlat dememiz yeterli. Artık hazır Ubuntu kurulmuştur sistemimize. Herkese başarılar, iyi günler dilerim. Evet arkadaşlar, son aşamayı söylemeyi unutmuşum. Ubuntu'yu yeniden başladıktan sonra buraya geliyoruz. Şifremizi yazıyoruz.
Şifreyi zaten hesap oluştururken denemiştik. Şifre olmadı maalesef. Parola bir bakalım hemen. Evet arkadaşlar, şifreyi buldum, hatırladım. <laughs> Böyle komik şeyler olabiliyor arada videolarda. Aynen, şu an Ubuntu geldi. Aynen gördüğünüz gibi. Hoş geldiniz yazıyor. Videomuz burada bitmek, bitmektedir. Herkese iyi günler, mutlu günler dilerim.